Ayetel Kürsi hangi surede yer alır? Bilemedik mi? Ayetel Kürsi hangi surede yer alır?
Ben hiç korkmam.
Ayetel Kürsi hangi surede yer alır?
Ayetel Kürsi biliyorum ama hangi surede olduğunu bilmiyorum ya.
Evet, neden okuruz abim Ayetel Kürsi'yi? Neden önemlidir?
Ayetel Kürsi hep okuruz. Namazda okuyoruz abi.
Namazda okuruz.
Yani hep her zaman okuyorum.
Ayetel Kürsi hangi surede yer alır?
Bakara suresinde.
Bakara suresinde değil mi abim? Neden önemlidir abim? Neden okuruz Ayetel Kürsi'yi?
Koruyucu suredir.
Koruyucu surelerdendir.
Koruyucu suredir. Evet. Yani şey yani ayetel kürsü, kürsüden indirilir yani. İsmi üzerinde de ayetel kürsü. Kürsü ayeti.
Teşekkür ediyoruz abim. Sağ olun. Ayetel Kürsi hangi surede yer alır?
Vallahi bilmiyorum. Biliyorum desem yalan olur. Ki bugün de sizi Instagram'da gördüm. Dedim ki yani dedim bugün Hacı Bayram'a gidersem karşılaşırsam hiç şaşırmam.
Evet.
Arkadaşa da dedim ki Müslümanım diye geçinen insanlar eşarplı olan ya da eşarpsız olan hiç kimse dinle ilgili hiçbir şey bilmiyor.
Fark etmez.
Sadece insanlar yiyor, içiyor, geziyor, bu kadar.
Evet.
Hayatı şeyi getiriyorlar yani. Başka bir şey yok. Bir tanesi bile Peygamberimizin nerede yattığını, yani nerede doğduğunu onu bile bilemedi.
Evet.
Yani bu kadarını bilemeyen bir insan Müslümanım demesin artık. Değil mi?
Eksikliğimiz çok ne yazık ki.
Aynen böyle.
Ayetel Kürsi hangi surede yer alır?
Bakara suresi.
Bakara suresinde yer alır. Neden önemlidir Ayetel Kürsi?
Önemli. Bakara suresinde yani her duayı okuruz yani her şeyi kurtarıcısı yani Besmele ile başlarız.
Ne amaçla okunur? Neden okuruz? Neden önemlidir?
Öyle okuruz yani.
Ayetel Kürsi'yi sordum abim. Hangi sure içerisinde yer alır?
Bakara 254. ayet.
254. ayetidir.
Evet.
Neden önemlidir abim?
Bu Allah'ın işte yeri göğü kürsüyü korumasıyla ilgili uyku tutmaz, onu uyumaz, uyuklamaz ve uyku tutmaz diyor. Her an diridir.
Evet.
Yarattıklarını görüp gözetir ve kürsüyü tutmasından bahsediyor.
Evet.
Yani onu her türlü sıkıntı için okuyabiliriz Ayetel Kürsi'yi.
Evet. Bir koruyucu bir güç gibi değil mi?
Koruyucu tabii tabii. Yani Yasin mesela nasıl Kur'an'ın kalbi, o da duaların kalbi Ayetel Kürsi.
Evet. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ayetel Kürsi hangi surede yer alır?
Hangisi?
Ayetel Kürsi şey
Hangi sure içerisindedir?
Ha, yok da sonlarda bu.
Bakara'da mıydı?
Ne abi?
Kur'an'ın sonlarında bu da.
Yok, başında. Sonunda olur.
Başında mı sonunda mı abim?
Başında hani başlarında da.
Evet. Hangi surede?
Hayır sonunda ya.
Bakara'da mı bilmiyorum, Bakara'da mı geçiyordu?
Bakara suresindedir. Neden okuruz ablacığım? Neden önemlidir?
Ya her şey için hani bütün kilitli zorlu anlarımızda kurtarmak için hani o bir ayetel kürsi bize bir kilit ilaç anahtarı gibi geldiği için o koruyucu.
Koruyucu bir güç gibi değil mi?
Hani mesela evimizi gidip de şey yaparken Allah'a teslim ediyoruz ya, ayetel kürsüyü okuyaraktan kapımızı binerken, işte evimizi kilitlerken çocuklarımız üzerine okuyoruz.
Arabaya binerken.
Onlara hani Allah korusun diye bütün kötülüklerden. O niyetlerle yani Allah Teala'nın en büyük hani bize Bakara suresindeki ayetel kürsi ayetidir, hani okuduğumuz dualardan başında gelir.
Ayetel Kürsi hangi surede yer alır?
Vallahi şimdi Ayetel Kürsi bilemiyoruz da şimdi şöyle bir şey söyleyelim. Bu konuyu başkasına sorsanız veya başka bir konu sorsanız yardımcı oluruz da.
Herkese soruyoruz zaten. Başkasına da soracağız. Teşekkür ederiz.
Yok, başka bir konu olarak sorsanız ben şimdi hangi surede olduğunu bilmiyorum yani.
Ne amaçla okunur abim Ayetel Kürsi? Neden okunur? Neden önemlidir?
Abi meleklerle işte şeytan. Şeytan insana musallat olursa Ayetel Kürsi okunur. Üç Kulhu Allah'ı okunur. Bunları okursa Allah, önce Allah'a şükretmek çok önemlidir. Kazancını, yemeni, içmeni, yatmanı, kalkmanı. Surenin içinde şey geçiyor işte Yasin suresinde Bismillahirrahmanirrahim. Bir saniye. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Bütün surelerin içinde kapsar.
Evet. Ayetel Kürsi'yi soruyoruz.
Tabii ki o da kapsıyor, onu da kapsıyor. Şimdi insanın başına musibet gelir. Allah insana bela verir. Bela derken sıkıntı verir. Şimdi sen Allah'a şükretmesen Allah der ki ben kuluma veriyorum ama kuluma verdiğimi yavaş yavaş veriyorum ki acaba benim kulum bana şükrediyor mu yoksa benim kulum isyan mı ediyor? Eğer ki isyan varsa Cenab-ı Allah ona yavaş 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 sıkıntı veriyor. Ondan sonra ona ferahlık veriyor.
Eyvallah.
Bu böyle.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.